Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün konumuz cebirsel ifadeler. Daha önce de bu konuyu e, kağıt üzerinden video çekmiştim. Ancak P D F üzerinden tekrar ele almak istedim. Ve e, P D F'imde Yakup Akar hocamızın notlarından yararlandım. Sizler de bu notlara ulaşmak isterseniz derslik nokta com sitesinden ulaşabilirsiniz. Öncelikle cebirsel ifadenin ne olduğundan bahsedelim. En az bir değişken ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifade denir. Şimdi arkadaşlar biz nasıl ki bir cümleyi belirtirken özne, yüklem, dolaylı tümleç vesaire kullanıyorsak, şimdi aynı cümleyi matematikçeye çevireceğiz. Matematikçeye çevirirken de terim, katsayı, sabit terim vesaire gibi bazı kavramlarımız olacak. Ee, cebirsel ifade dediğimiz şey bilmediğimiz herhangi bir şeyin yerine harf koyarak oluşuyor ve biz bu harflerin her birini değişken olarak adlandıracağız. Mesela b eksi üç, dört çarpı c artı beş, x artı bir bölü iki. Bunların her biri bir tane bilinmeyen harf içeren cebirsel ifadelerdir. Şimdi bazı sözel durumları biz e, matematikçiye çevirelim. Kalemimi alayım. Mesela paramın on T L fazlası. Bilmediğimiz şeye harf veriyoruz demiştik. Burada bilmediğimiz şey ne? Paranın miktarı. Parayı bilmiyoruz. Öyleyse buna bir harf vermemiz lazım. A dersin, B dersin, C dersin. İstediğin harfi kullanabilirsin. Burada biz P kullanalım. Paramız P olsun. Paranızın on lira fazlasını nasıl bulursunuz? Mesela on liranız var. on lira fazlasını nasıl bulursunuz? Buna on ekleyerek. E biz paramızı bilmiyorduk. P dedik. O zaman P'ye on eklememiz lazım. P artı on şeklinde ifade edebiliriz. Geçelim diğerine. Bir sayının üç eksiği. Bir sayıyı bilmiyorum. Bu sayı x olabilir. Bunun üç eksiğini nasıl bulursunuz? X'ten üç çıkararak. Yani x eksi üçtür diyeceğim. Emel'in yaşının beş katı. Bilmediğimiz şey Emel'in yaşı. O zaman ona E diyelim. Herhangi bir sayının beş katını nasıl buluruz? O sayıyı beş ile çarparak, değil mi? O zaman E'yi beş ile çarpmamız gerekiyor. Peki biz çarpma işleminde değişme özelliğinin varlığından söz etmiştik. O zaman E çarpı beş ile beş çarpı E aynı şey midir? Yani şu ifade Aynı şey midir? Evet, aynı şeydir. O zaman biz E'nin sağ tarafına değil de sol tarafına bu sayıyı yazdığımız zaman daha güzel göründüğü için bunu beş çarpı E olarak ifade etmemiz gerekir. Yani mesela on ile çarp, on katı desin. E çarpı on değil de on çarpı E yazıyoruz. Daha güzel gözüksün diye. İleride bunun başka bir adı olacak ama şimdilik bundan bahsetmiyorum. Geçelim. Ağaçtaki armutların yarısı. Bakın bilmediğim şey ağaçtaki armutların sayısı. O zaman buna A diyeyim. Peki bunun yarısını nasıl bulacağım? Bir sayının yarısı nasıl bulunur? Evet, ikiye bölünerek. O zaman A'yı ikiye bölmem gerekiyor. A bölü iki. Ben bu ifadeyi kesir çizgisiyle de yazabilirim. O zaman bu aradaki bölme işlemini kesir çizgisiyle yazarsam ki daha düzgün, daha güzel gözükecektir. A bölü iki şeklinde ifade edebilirim. Evet, şimdi örneklerle devam edelim. Aşağıdaki matematik cümlelerine uygun cebirsel ifadeleri yazınız. Bir sayının dört fazlasıyla başlamış. Tıpkı paramızın on lira fazlası örneğinde olduğu gibi. Burada bilmediğimiz şey sayı. Sayıya x diyelim. dört fazlasını bulmak için ne yapacağız? X'e dört ekleyeceğiz. Evet, x artı dört olacak. Bir sayının dört eksiği. Sayıyı biliyor musun? Hayır, bilmiyorsun. O zaman buna A diyelim. A'nın dört eksiği nasıl bulunur? Eksi dört şeklinde. Peki bir sayının dört katı. Katı dediğimiz zaman hemen çarpma işlemi yapacağımızı hatırlıyorduk. Sayımız y olsun. Y'nin dört katını nasıl bulursun? Y ile dördü çarparak. Ama biz bunun için demiştik ki bu çarpı dördü sağ tarafa yazmayalım. Değişme özelliğinden bahsediyoruz. Yani bunu sol tarafa yazarsak daha güzel gözükecek diyoruz. Silelim öyleyse. dört çarpı y şeklinde yazalım. Peki bir sayının, artık başka renge geçelim. Bir sayının çeyreği. Çeyrek ne demek? Yarısı ikiye bölmek demekti. Çeyrek ne demek? Evet, bir sayıyı dörde bölmek demek. O zaman sayımız B olsun. Çeyreğini nasıl buluruz? B bölü dört. Sayıyı dörde bölerek. Ama biz bunu bu şekilde yazmıyoruz. Daha güzel gözüksün diyoruz. Bölü yerine ne gelebilir? Kesir çizgisi. O zaman B bölü dört olarak yazacağız.
Bir sayının üç katının beş fazlası. Bakın hem üç katı var hem beş fazlası var. Bu tip sorularda sırayla gidiyorsunuz. Sayıyı biliyor musun? Bilmiyorsun. Mesela ben buna H diyeyim. Öncelikle üç katı demiş bana. O zaman önce yazmam gereken şey üç çarpı H. Şimdi devam edeyim. beş fazlası. Bakın neyin beş fazlası olduğuna dikkat edin. Sayının mı beş fazlası yoksa üç katının mı beş fazlası? Sırayla gittiğimiz zaman bir sayının üç katının beş fazlası diyor. O zaman üç katını bulduk biz. Bunun beş fazlasını alacağız. üç çarpı H'nin beş fazlası olarak yazılacaktır. Bir sayının iki eksiğinin altı katı. Bakın aynı şekilde. Bir sayıyı bilmiyorum. Şunu birazcık kaydırayım. Evet. Bir sayıyı bilmiyorum. O zaman o sayıya x diyelim. Bu sayının önce nesini istemiş? iki eksiğini. X eksi iki. Buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi buradan sonra çok dikkat etmeniz lazım. En çok dikkat edeceğiniz örneklerden biridir. altı katı. Neyin altı katı? iki eksiğinin altı katı değil mi? O zaman şöyle yazamazsınız. Bakın altıyı eğer bu şekilde yazarsanız burada işlem önceliğinden dolayı ilk yapmanız gereken işlem burası olur. Yani iki ile altıyı çarpmak olur. Oysa siz önce iki ile altıyı çarpmıyorsunuz. Önce sayınızın iki eksiğini buluyorsunuz. O zaman biz işlem önceliğinde ilk yapmamız gereken işlemi neyle belirtiyorduk? Önce bunu hatırlayalım. Neyle belirtiyoruz? Evet, parantezle belirtiyoruz. O zaman x eksi ikiyi parantez içine almayı unutmuyoruz. Çünkü ilk yapmamız gereken şey o sayının iki eksiğini bulmak. Burada da parantezle belirttik bakın. Önce o sayının iki eksiğini bul dedik. Anlaşıldı mı? Evet, anlaşıldı. Aşağıdaki matematik cümlelerine uygun cebirsel ifadeleri yazınız. Yani aynı tip sorularımız devam ediyor. Sadece bunlarda birazcık daha dikkat etmemiz gerekiyor. Alalım kalemimizi.
Bir sayının yarısının bir eksiği. Bir sayıya hemen x diyelim. Bakın sırayla gidiyoruz. Yarısının. X'in yarısı nasıl bulunur? X bölü iki. Güzel. Şimdi bir eksiğine geldiğimiz zaman bakın sizden ne sayının bir eksiğini istiyor, ne ikinin bir eksiğini istiyor. Sizden istediği şey şu ifadenin bir eksiği. O zaman bunun hemen yanına bir yazacaksınız. Eksi bir. Yani şu değil. Bakın şu değil. Bu hatayı yapmayın sakın. Sizden istediği şey bu değil. Eğer bunu isteseydi size derdi ki bir sayının bir eksiğinin yarısı. Ama size ne diyor? Önce sayının yarısını bul, sonra bir eksiğini al diyor. O zaman böyle yapamazsın. Az önceki gibi ne yapacaksın? Önce bir sayının yarısını bulacaksın. Sonra bu ifadenin bir eksiğini alacaksın ve cevap bu olacak. Peki bir sayının A olsun, bir fazlasının. Hmm, tamam. Bir sayının bir fazlasının yarısı. Bak neyin yarısını istediğine çok dikkat et. Bir sayının bir fazlasının yarısını istiyor. O zaman sen zaten bir sayının bir fazlasını yazdın. Hemen altına yapıştır bölü ikiyi. A artı bir bölü iki. Bakın bu ikisi arasındaki farkı iyi anlamanız gerekiyor. Karıştırma. Devam edelim. Bir sayının iki eksiğinin üçte biri. Sırayla gidelim. Sayımız x olsun. Sayının iki eksiği. X eksi iki. Üçte bir. Nasıl bulunur üçte bir? Evet, mesela on beşin üçte biri nasıl bulunur? Hatırlayalım. on beşin üçte birini bulmak için biz ne yapıyoruz? on beş ile üçte biri çarpıyoruz, öyle değil mi? Burada bilmediğimiz şey diyelim ki on beş. Bakın on beşi bilmiyorsun. Bir sayının iki eksiği. Senin bilmediğin şey bir sayının iki eksiği. Onun üçte birini nasıl bulacaksın o zaman? Üçte bir ile çarparak. Peki biz az önce ne dedik? Bu çarpma işlemi işin içine girdiği zaman çok dikkat et. Çünkü çarpma işlemi işlemin önceliğini değiştirir. Sen, senin burada ilk yapman gereken şey eksi ikiyi bulmak. O zaman onu parantez içine alarak koruyoruz. Ve bir sayının iki eksiğinin üçte biri bu şekilde bulunuyor. Peki şimdi buraya çok dikkat et. Bak burası çok önemli. Bir sayının iki eksiğinin üçte biri bu şekilde bulunur dedik. Peki sen bu bir işlem olsaydı, yani orada x olmasaydı bu işlemi nasıl yapacaktın, bu çarpma işlemini? Hatırlayalım kesirlerle yaptığımız işlemleri.
Ne yapıyorduk? Paydası olmayana gizli bir payda veriyorduk değil mi? Sonra payla payı, paydayla paydayı çarpıyorduk. Peki burada payla payı çarptığını düşün. X eksi iki ile biri çarpıyorsun. Herhangi bir şeyi bir ile çarpmak demek yine kendisini elde ettirmez mi bize? Evet. Payımız x eksi iki. Peki payda ne olacak? bir çarpı üç. Nedir bir çarpı üç? üç. Paydamız da üç. Bakın bir sayının sırayla okuyalım. Bir sayının iki eksiğinin üçte biri bulunmuş oldu. Devam ediyorum. Bu renk güzelmiş. Buna devam edelim. Bir sayının üçte ikisinin hmm, bir dakika. Bir sayının üçte ikisi. Şimdi şurayı bir görme. Önemli bir üçte ikisini bulmak var burada. Bir sayının üçte ikisinin. Önce bir bunu halledelim. Nasıl yazılır arkadaşlar? Ne yapıyorduk? Payda da bir var genç. O zaman x çarpı iki. X çarpı iki yani x'in iki katı gibi düşün. Bunu nasıl yazıyorduk biz? iki çarpı x daha güzel gözüksün diye. Peki aşağıya ne yapacağız? bir çarpı üç. Nedir? üç. Bakın şu an bir sayının üçte ikisini yazdınız. Geriye devam edelim. Ne kaldı elimizde? Bunun dört fazlası. Bunu buldun mu? Buldun. dört fazlasını bulacaksın şimdi. Bunu korumaya aldık. Artı dört diyeceğiz. Üçüncü tip sorumuza devam edelim. Burada bu sefer matematikçesini vermiş sana. Sen bana Türkçesini yaz diyor genç. Bakalım. üç a artı beş bölü iki. Hemen o bilmediğin şeyin yerine bir sayının ekle. Şimdi yazalım. Bir sayının. Evet, ilk olarak ne yapmış? Siz işlem önceliğine göre ilk olarak neyi yaparsınız? Çarpma işlemi değil mi? O zaman bir sayının nesini bulmuş? üç katının. Sonra ne yapmış? Ha, beş eklemiş. Yani beş fazlasının. Peki en son ne yapmış? ikiye bölmüş. Ne demekti ikiye bölmek? O sayının yarısını bulmak demekti. Bakın bir sayının üç katının beş fazlasının yarısını bulmuş olduk. Devam edelim.
Bir sayının diye başladık. Yani bir sayının deyince B'nin olduğu yere, harfin olduğu yere odaklanıyorsun. İlk olarak ne yapmış? Parantez içine, değil mi? Parantez içinde ne işlemi var? yedi çıkarmış. O zaman bir sayının yedi eksiğinin demiş. Peki parantez içinden sonra neyi yaparsınız burada? Şu çarpma işlemini yaparsınız, değil mi? Kaç katını bulmuş? iki katının. E sonra dörde bölmüş. Bir sayının dörde bölünmesi demek o sayının nesini bulmak demek? dörtte birini bulmak demekti. Az önce demiştik ya, bir sayının üçte birini nasıl bulmuştuk? O sayıyı üçe bölerek. Şimdi de o sayıyı dörde bölerek dörtte birini bulmuş olduk. Devam edelim. Bir sayının. Evet, bir sayının. Ne yaptık? Bir sayıya öncelikle bir ekledik. Bir fazlasını. Peki sonra ne yaptınız? beşe böldünüz. O zaman beşte birinin. Değil mi? Burayı hallettik. Sonrasında ne yapıyoruz? iki çıkarıyoruz. O zaman iki eksiği diyeceğiz. Bu arada videoları dinlerken arada bir durdurun. Kendiniz yapmaya çalışın. Daha sonra cevabı görün. Devam ediyorum. Ay. Evet, son örnek. Yine D'ye odaklanarak bir sayının diyorum. Bu sayıyı önce ne yapmışsınız? üç ile çarpmışsınız. O zaman üç katının. Tamam. Sonra ne yapmışsınız? dörde bölmüşsünüz. Öyleyse dörtte birinin. Sonra bir fazlası deyip bu şekilde örneklerimizi bitiriyoruz.